Sisterhood'a hoş geldiniz. Evet, heyecanlıyız. Bugün neyi konuşmak istersiniz?
Hadi başlayalım.
Günümüz ilişkileri hakkında ne düşünüyorsun?
Günümüz ilişkileri bence kaostan besleniyor.
Bu da kavgacı bir şey mi?
Yani toksiklik, yüksek bir toksiklik.
Toksik ilişki tam olarak nedir?
Alan kısıtlamasını ilişki zanneden bir toplumdan çıktığımız için hepimiz, bu da öğretildiği için yani max evrelerinde yaşıyoruz.
Evet. İlişki istemiyorum deyip 10 kişiyle flört etmeler falan gibi mi daha çok? Yoksa insanların kendi alanına düşkünlüğü mü?
<laughs> Zor geldi.
Evet, aslında hepsi
Kayıtlı olunca konuşamadım.
ama sanki hep
Tatlı tebessümü.
Kadın çünkü ya kadın biraz da sevmek için var gibi. Biz seviyoruz ya. Biz her şeyi seviyoruz. Ama çok basit şeylerden.
Bu tam olarak bence kız neşesi dediğimiz şey bence.
Evet, garip bir şekilde erkekler de onu <laughs> soldurmayı.
Şimdi bize göre olanı konuştuğumuz için zaten.
Tabii.
Herkesin ilişkiye bakış açısı. Mesela bazı ilişkilerde normal olan şeyler bazı ilişkilerin çok anormali olabilir.
Yani bence öyle.
Helal lan sana.
Ben bundan hoşlanıyorsam sen benim bu hoşlandığım şeyle birlikte beni sevmeyi öğren.
Çok doğru söyledin.
İşin içinden çıkılmıyor.
Çıkamıyor. <laughs> Evet, çıkamadığımız şeyler de olmadı değil.
Oldu.
Saatten sonra bitti diye üzüleceğim tek şey kahvemdir.